Herkese merhaba. Bugünkü Kopek Pedia video konumuz sokaktan kedi ya da köpek sahiplenirken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Şimdi bunun hakkında bilgi vereceğiz. Eğer mutlaka koşullarınız uygunsa sokaktaki bir evcil hayvanı, kedi, köpek ya da başka bir hayvan da olabilir, mutlaka sahiplenmenizi öneririz. Çünkü ülkemizde biliyorsunuz barınaklarımız çok dolu. Bunun nedenini başka videoda açıkladık, gene açıklayalım ki hani yanlış anlaşılmayı düzeltelim. Şimdi yurt dışında neden sokakta hiç kedi köpek yok? Eğer sahibi olmayan bir kedi köpek olursa sokakta ya da barınağa bırakılmış ya da barınağa bırakıldıktan sonra sahiplenilmezse öncelikle Avrupa ve Amerika'da bu köpekler belli süre tutulur. Bazı bölgelerde on dört gün, bazı bölgelerde yirmi bir gün, daha sonra iğneyle uyutularak öldürülür. Bu nedenden dolayı da sokaklarda hiçbir zaman herhangi bir kedi köpek göremezsiniz. Ee, sahipsiz evcil hayvan da bu yüzden yoktur. Bu onların gelişmişliklerinden değil, kurallarından kaynaklanan bir şey. Ama ülkemiz çok daha vicdanlı insanların olduğu bir ülke olduğu için, e, bizdeki sokaktaki hayvana halk bakar, işte devletin resmi kurumları bakar. E, bunlar da olunca doğal olarak ülkemizde çok fazla sokakta üreyen hayvan oluyor ve bu hayvanlar belki elli yıldır, belki yüz yıldır, e, devam eden bir üreme sonucu yavrular doğuyor, büyüyor, ebeveynler ölüyor, yavrular doğu, tekrar doğum yapıyor, yeni nesil ortaya çıkıyor. E, böyle bir döngümüz olduğu için de, e, sokaktaki evcil hayvan gerçekten bizde çok. Yani evcil hayvan statüsüne koyduğumuz kedi köpekler. E, barınaklarda doğal olarak yetişemiyor. Çünkü burada hiçbir ülkede yetişemezler. E, onlar da ellerinden geldiğince bakmaya çalışıyorlar. Hayvanseverler ve onların dernekleri bakmaya çalışıyor. Ama tabii ki istenilen koşullar bu kadar kalabalıkta sağlanamıyor. Ama en azından ülkemiz çok vicdanlı olduğu için buna özen gösteriyor. Elin, elinden geleni de herkes yapmaya çalışıyor. Şimdi sokaktan bir kedi köpek sahipleneceğinizi düşünelim. Şimdi sokaktaki hayvanların bir özellikleri var. Bizdeki sokaktaki hayvanların büyük çoğunluğu, bu yüzde doksan doksan beşleri, e, sahipleri tarafından sokağa terk edilen hayvanlar değil. Bunlar zaten sokakta yaşıyordu ebeveynleri ve sokakta, e, doğum yaptılar, yavrular oldu. Onlar da sokakta yaşamaya devam ettiler.
Zaten kendinize gözlemlerseniz işte, e, sokaktaki köpek ya da kedilerin cins olarak sahiplenilen kedilerden farklı olduğunu görürsünüz. Şimdi bu size şöyle bir problem yaratıyor. Şimdi bu hayvanlar yarı vahşi, yarı evcil hayvanlar aslında. İnsanlarla yaşamaya alışıklar ama bunlar tamamen de evcil değiller. Çünkü kendi karınlarını kendileri doyuruyorlar. İşte fare avlıyorlar, başka bir şey avlıyorlar, buldukları kuşu avlıyorlar. E, bu şekilde de vahşi taraflarını devam ettiriyorlar. E, bu, bu hayvanları evcilleştirmeye çalıştığınız zaman şöyle bir soruna yol açıyor. Eve aldığınızda hiçbir zaman, e, belli kuşaklar geçmeden tamamen insan yaşamına adaptasyon sağlamıyor ve, e, hala vahşi içgüdülerine devam ediyor. Örnek olarak şu anda evcil olarak sahiplenilen Bengal kedilerinden bahsedelim. Mesela bunlar bir örnek teşkil edecektir size. Eğer sahiplenecekseniz Amerika'da dört kuşaktır, e, herhangi bir kedi üretim çiftliğinde ya da, e, evde üretilen ebeveynlere sahip olması gerekiyor. Bunun nedeni şu: e, Bengal kedisinin atası vahşi Afrika kedisi. E, diğer, e, ebeveyni de evcil bir kedi. Vahşi Afrika kedisinden aldığı genler hala devam ettiği için tehlike arz edeceğinden dolayı insanlarla adaptasyonu yaklaşık dört kuşak sonra doğan yavrularla sağlandığından böyle bir kural konulmuş. Sokak hayvanlarında da, e, aynı problemler olabiliyor. Bu kadar net ve kesin olmasa bile, çünkü onlar yarı evcil. Burada eğer sokaktan bir kedi köpek seçecekseniz önce size davranışlarına bakın. Size sokuluyor mu? Size ilişkiye giriyor mu? Ee, sizi, sizden korkuyor mu? Sevdiğiniz zaman hoşlanıyor mu yoksa korkarak mı tepki veriyor size? Bunlara iyi bakın. Ee, sizi seven, karakter olarak sizden korkmayan, sizin yanınızda sokulanlardan sahiplenin. Aksi takdirde eğer korkuyorsa ve sokak yaşamına karakteri daha adapte ise, e, belli sorunlar yaşayabilirsiniz. Bunu niye anlatıyoruz? Sahiplenmeyin diye anlatmıyoruz. Eğer o hayvanı sahiplenirseniz sizin ve evinizde buna bakamazsanız, karakteri buna uygun değilse kedi ya da köpeğin, siz bunu barınağa vereceksiniz. Çünkü sokağa atamazsınız tekrar. E, barınağa verdiğinizde sokakta yaşadığından daha kötü koşullarda yaşayacak hayvan. En azından sokakta bırakın ki çevredeki esnaf bir şeyler versin, e, çevrede oturanlar onlara mama alsın, baksın, hem özgürce dolaşsın, daha mutlu olacaklardır. Ama dediğim gibi sevecen olan, size yaklaşanları sahiplenebilirsiniz. Bunlar zaten o adaptasyonu sağlayacaklardır. En güzeli de zaten sokaktaki hayvanı sahiplenmek. Keşke hepsinin huyları ve karakterleri böyle olsa da sadece sokaktaki hayvanlar sahiplenilse.
Ama burada kendiniz de düşünmeniz gerekiyor. Çünkü çocuklarınız var, siz varsınız. Ee, herhangi bir fiziksel zarar görmemeniz gerekiyor. Ee, sokaktan sahiplendiğiniz zaman önce veterinere gidiyorsunuz. Bütün aşılarını yaptırıyorsunuz. İç ve dış parazitleri kuduzuna kadar. Ve sahiplendiğiniz hayvanı en azından on beş yirmi gün kadar bir gözlemleyin. Bunu sokakta gözlemleyebiliyorsanız sokakta, ama en doğrusu evinizde bir yerde fazla yaklaşmadan, e, bir bakın size ilişkileri ne oluyor. Esas herhangi bir hastalık taşıyor mu, belirtileri çıkar ortaya bu süre içinde. Çünkü tam sizi almadan önce belli bir hastalığa yakalanmış olabilir. Allah göstermesin kuduz olabilir, bunu fark etmeyebilirsiniz. Gibi gibi birçok, e, olumsuz faktör de oluşabilir. Bu yüzden mutlaka veterinere getirin. Kuduz aşısı dahil bütün aşılarını yaptırın. Bir on beş gün evinizde izole gözlemleyin. Daha sonra sizle ilişkiye girmesine izin verin. Videomuz bu kadar. Ee, ilginiz için teşekkür ederiz. Sokaktan bir hayvan sahiplenirseniz emin olun çok mutlu oluruz. Ee, ama burada do-, videomuzda bahsettiğimiz gibi doğruları da size söylememiz gerekiyor. Siz de kendinizi garantiye almalısınız. İyi günler dileriz. Abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederiz.